Vadedilen Mehdi ve Mesih Aleyhisselam'ın beşinci halifesi on iki Ağustos iki bin yirmi iki'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma Hutbesi verdi. Hutbe çeşitli dillerde tercüme ile birlikte M T A televizyonunda canlı olarak yayınlandı. Huzur Enver, Kelime-i Şehadet ve Fatiha suresini okuduktan sonra şöyle buyurdu. Elhamdülillah, Allahu Teala bize geçen hafta İngiltere yıllık toplantısı yapmayı nasip etti. Ve bu üç gün Allah'ın sayılamayacak kadar çok lütfunun yağdığını gördük. Bu yılda salgın sebebiyle daha önce düşünüyorduk ki küçük çaplı bir toplantı yapmak lazım. Yine de son ayda karar verildi ki İngiltere'deki bütün Ahmedilerin calsaya katılmasına izin verilsin. Bu karardan dolayı ilk başta idare komitesi biraz tedirgindi, ancak hazırlıklar başlayınca bizler Allah'ın lütuflarının yağdığını gördük. Korona salgını ve diğer bazı sıkıntılar yüzünden bazıları calsanın düzenlenmesinden tedirgindiler. Onlar bana mektup da yazdılar. Fakat insanlar dua ediyorlardı. Ben de dua ediyordum. Nitekim Allahu Teala bütün korku ve tedirginlikleri emniyetli hale çevirdi. Calsadan sonraki hutbede ben genellikle Allah'ın lütuflarından ve katılanların izlenimlerinden bahseder, ayrıca da calsada çalışanlara teşekkür ederim. Calsa sırasında erkek, kadın, bütün çalışanlar kabiliyetlerine göre çok iyi işler yaptılar. Bunun için calsaya katılan herkesin onlara şükran duyması gerekir. Allah'ın kullarına şükran beslemek, Allah'a şükretmeye götürür. Yapılan düzenlemelerle ilgili bazı şikayetlerle de karşılaştık. Mesela bayanlar tarafında yemeğin dağıtılması ile ilgili insanlar şikayet yazdılar. Ben o mektupları idare komitesine gönderiyorum. Bu kadar büyük bir organizasyonda tabii ki bazı eksiklikler olabiliyor. Ancak idare komitesinin yapması gereken şudur ki onları araştırıp bu gibi şeyleri kendi kırmızı defterlerine not etsinler ki böylece gelecek yıl daha düzenli olabilsin. M T A televizyonumuz da çok kapsamlıydı. Bu sene stüdyolar da kendileri hazırladı ve bundan dolayı binlerce sterlin tasarruf edildi. M T A çalışanları şu sebepten dolayı da teşekkürü hak ediyorlar ki onlar ilerlemiş ve geri kalmış her türlü ülkeden direkt görüntüler neşrederek Ahmediye cemaatinin birliğini tüm dünyaya gösterdiler ve muhaliflerin ağzını kapattılar. Daha sonra Huzur Enver bazı arkadaşların calsayla ilgili intibalarını sundu. Nijerya'dan bir gayri Ahmedi alim Ebu Bekir Bey şöyle dedi. Beni en fazla etkileyen halkın dönemin halifesine olan sevgisiydi. Öyle anlaşılıyor ki bu muhabbeti insanların kalbine Allah koymuştur.
Burkina Faso'dan bir gayri Ahmedi arkadaş İshak Bey şöyle yazdı. Birisi inansın yahut inanmasın. Bugün hakiki İslam kesinlikle Ahmediyettir. Fransız Guyanası'ndan Suriyeli bir gayri Ahmedi şöyle dedi. Ben ilk defa dönemin halifesinin konuşmasını dinledim. Çok etkilendim. Müslümanlar arasında bu şekilde dünyaya İslam'ın mesajını ulaştıran bir kuruluş olduğu için çok etkilendim. Başka bir bey şöyle dedi. Halifeniz kadınların haklarını öyle beyan etti ki bunun üzerine ben Müslüman olmaktan gurur duydum. Zambiya'dan Hristiyan bir papaz şöyle dedi. Halifenizin konuşmasıyla benim İslam'a bakış açım değişti. Ben kesin inanarak söylüyorum ki İslam'ın kadınlara verdiği hakları Hristiyanlık vermedi. Fil dişi sahilinden bir gayri Ahmediye arkadaş alemi biatın yani biat töreninin kalbini çok etkilediğini belirtti. Fransız Guyanası'ndan Afganistanlı bir bayan şöyle dedi. Calsa Salana'da dönemin halifesinin konuşmasını dinleyince bende ilginç bir durum oluştu. Afganistan'da Taliban'ın uygulamaya koymak istediği İslam'da kadınların hiçbir haysiyeti yok. Dönemin halifesinin konuşmasında İslam'ın kadınların haklarına ne kadar dikkat ettiğini duyunca belki de bu yüzden çok huzur buluyorum. Yeni biat etmiş olanların intibalarından bahsederek Huzur Enver, Burkina Faso'dan bir bayanın hissiyatını sundu. O diyor ki, dönemin halifesinin konuşmasını dinleyince nasıl toplumda örnek bir Ahmedi olarak kalacağımızı öğrendik. Bizler söylediğimizi ve yaptığımızı eşit hale getirip imanımızı güçlendirmeli ve yakin konusunda ilerlemeliyiz. Huzur Enver şöyle buyurdu. İnsanlar Afrika halkı cahildir derler. Şimdi bu Afrikalı bayanın söylediği üzerinde ilerlemiş ülkelerdeki her Ahmedi'nin derin bir şekilde düşünmesi lazım. Endonezya'dan yeni biat etmiş olan bir bayan şöyle dedi. Ben Calsa'yı sadece televizyondan izlemiş olsam da benim kalbim ve zihnim Calsa'da mevcuttu. Calsa vasıtasıyla benim bu ilahi cemaate olan inancım arttı. Başka bir yeni biat etmiş olan bayan şöyle yazdı. Bu üç gün nasıl manevi bir havada geçtiyse dileğimiz odur ki her günümüzü böyle geçirelim. Zambiya'dan yeni biat etmiş olan seksen yaşında yaşlı birisi duygularının yoğunluğuna kapıldı ve sorulunca dedi ki, ilk defa dönemin halifesini gördüm ve sesini duydum. Bu yüzden gözlerimden yaşlar boşandı.
Avustralya'dan yeni biat etmiş olan birisi alemi biat ile ilgili şöyle dedi. Alemi biat benim için hayret verici bir deneyimdi. O anda içinden geçtiğim manevi durumu daha önce asla hissetmedim. Yeni biat etmiş bir bayan şöyle yazdı. Siz Hazreti Ammacan'ın çocuk yetiştirme yönteminden bahsedince kendime söz verdim ki ben de çocuklarımı aynı şekilde yetiştireceğim. Ta ki onlar da dinin hizmetkarları olsunlar. Huzur Enver şöyle buyurdu. Calsa münasebetiyle dünyanın her yerinden, siyasetçilerden ve çeşitli önemli şahsiyetlerden yüz yirmi altı mesaj gönderildi. Bunlardan yüz bir tanesi video mesaj ve yirmi beş yazılı mesajdı. İngiltere dışında Amerika, Yeni Zelanda, Kanada, Sierra Leone, Liberya, Uganda, İspanya ve Hollanda'dan da mesajlar geldi. elli üç ülkeden seksen yerden Calsa'ya direkt bağlantı kuruldu. Basın ve medyanın kapsamı ile ilgili olarak medya davet edilmediği için Calsa ile ilgili haberleri dünyaya nasıl vereceğiz diye Calsa idaresi çok endişeliydi. Fakat Allahu Teala bizzat kendisi bunu ayarladı. Bölgesel düzeyde sekiz medya ajansı Calsa'yı duyurdu. yirmi sekiz web sayfası Calsa ile ilgili haberler ya da makaleler yayınladı. Bu web sayfaları yirmi milyondan fazla insana ulaştı. Yazılı medya olarak bakılacak olursa gazetelerde Calsa ile ilgili on dört makale yayınlandı. O gazeteleri okuyanların sayısı bir nokta iki milyondur. Çeşitli T V kanallarında otuz iki programda Calsa Salana haberi geçti. O T V kanallarını izleyenlerin sayısı on iki milyondan fazladır. Radyo kanallarında otuz üç programda Calsa Salana'dan bahsedildi. O radyo kanallarını dinleyenlerin sayısı bir milyondan fazladır. Sosyal medyada bazı medya organları, yazarlar ve tanınmış şahsiyetler Calsa Salana'yla ilgili mesajlar yayınladılar. Bunlar vasıtasıyla on iki milyondan fazla insana ulaşıldı. Basın ve medya ekibi videolar hazırlayarak sosyal medyaya yüklediler. Bunlar iki yüz otuz dört binden fazla kişiye ulaştı. Hepsini topladığımızda elli yedi buçuk milyondan fazla insana Calsa duyurusu iletildi. Yazarların Calsa'ya gelmesine müsaade olmadığı için basın ve medya ekibi İngiltere Cemaati Tebliğ Şubesi'nin yardımıyla otuz iki yazara yemekhaneden yemek gönderildi. Yazarlar buna da çok olumlu cevap verdiler. M T A tarafından bin sekiz yüz seksen beş gönderi, resim ve video yüklendi. Bunlar vasıtasıyla dört milyon insana Calsa mesajı ulaştı. Sosyal medyada bin iki yüz otuz altı video yüklendi. M T A'nin web sayfasında yirmi dört bin kişi doksan iki bin defa gördü. M T A Afrika'nın raporuna göre yirmi T V kanalı Calsa Salana'nın yayınını canlı gösterdi.
Calsayla ilgili on beş kanal haberler yayınladı. Review of Religions tarafından Calsayla ilgili kırk makale yazıldı. on iki video oluşturuldu. Huzur Enver dua etti ki Allahu Teala her Ahmedi'yi iman ve yakinde ilerletsin ve Calsa'nın etkileri geçici olmasın. Aksine daimi olsun. Amin. Huzur Enver hutbenin sonunda aşağıdaki üç merhumdan hayırla bahsetti ve gayip cenaze namazı kıldıracağını bildirdi. Muhterem Nusret Kudret Sultana Hanım geçen günlerde elli beş yaşında vefat etti. Muhterem Chaudhary Latif Ahmet Sahip yetmiş dokuz yaşında geçen günlerde vefat etti. Merhum bin dokuz yüz yetmiş birde hayatını dine vakfetmişti. Böylece kendisine yarım asırdan fazla cemaate hizmet etmek nasip oldu. Muhterem Müştak Ahmet Alem Sahip on dokuz Temmuz'da altmış yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhumun üç oğlu ve damadı Kur'an hafızıdır. Üç oğlu mürebbidir. Onlardan biri Hafız Musavvir Ahmet Müzemmil Senegal'de hizmet etmektedir. Huzur Enver bütün merhumların mağfireti ve derecelerinin yükselmesi için dua etti.